Merhaba arkadaşlar, ben arkadaşım. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Gördüğünüz bugün arkadaşlar Örümcek Adam Oba oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kostümler var. Ben senin kostüm seçiyorum. Oynayan varsa güzeldir arkadaşlar. Şimdi ben buraya bir yapayım hızlıca şuradan şöyle. Gördüğünüz şu moru alamıyorum maalesef, Robux'tu. Sen mor da aa, ama mor ne işe yarıyor? Bilenler bilsin, Robux alanlar yani mor şeyi bilir. Neyse şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün perşembe biliyorsunuz okullarda. Acaba sizin burayı niye söyledim şimdi? Neyse. Arkadaşlar şuradan geleyim. Çık çık çık. Sonra şuradan hadi evet. Hayır hayır hayır. Şuradan şuraya tırman. Tamam, e, buradan buraya. Şuradan şuraya atlayacağım işte. Hayır hayır. Ya öldüm ya. Ya yok artık böyle bir şey. Neyse. Değil. Dur ben niye açtım? Doğru. Ona daha iyi bir şeyler yani. Hı? Bu paraya karşı ay. Değil mi ya? Ya direkt tepeden. Dur direkt tepeden. Harbiden direkt yapmadım. Ay. Yanlış şey yapacak. Ya oğlum şuraya çıkamam. Tut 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 tut. Ay. Ay. Hadi. Lan hayır hayır. Gel buraya, hayır hayır hayır. Ah öldüm ya. Dur. Boş. Ben örümcek. Örümcek. Örümcek Allah katma abone olsun. Helal olsun. Abone olursanız da iş yaparsınız.
Arkadaşlar şurayı geçmeye çalışıyorum da. Bilmiyor. Biliyorsunuz arkadaşlar bayağı bir video gelmiyor. Gördüğünüz şu videolar bir hiç video gelmiyor. Ben de bir video atayım dedim. Şimdi arkadaşlar gece gece video atıyorum. Uyumuş olabilir, ne bileyim. Ne yaptım bilmiyorum. Neyse şuradan şuradan. Arkadaşlar şuradan şuraya, şuradan şuraya. Hadi bakalım. Oğlum. Hayır. Hayır. Oğlum o adam bizim ki. Aa, üç yüz eşya veriyorum şurada. Al. Önce hayır al. Buradan şuraya. Buradan buraya. Oğlum buradan buraya. Evet. Tamam. Gel bakalım. Şuradan. Buradan böyle. Oğlum. Hadi şuraya zıplayacağım alt tarafı ya. Çok güzel ya. Hadi işte bu. Hayır. Ya tutundum ama ya. Oğlum, <laughs> oğlum. Şuradan saç. Şuradan buraya atlar mı? Tamam. Hop tamam. Hoppa. Tut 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 tut. Tamam arkadaşlar, bana arkadaş videomuza gelin. Arkadaşlar Emir acayip trolleyeceğim yani Minecraft'ta şaşı kalabilir bilmiyorum ya, şaşı kalır ya da illa bir onu biliyordur belki, bilmiyorum. Silah modu yüklerim arkadaşlar. Silah modu. Arkadaşlar biliyorsunuz ben hiç silah modlarını yüklemek zorunda değilim. Gittim bir tane uygulama yükledim. Uygulamada silah modu diyordu. Ben de silah falan yazıyordum. Moduna tıkladım falan. Sonra orada girdim arkadaşlar. Sonra girdim oraya kaynak paketlerine, kaynak paketlerine o şeyi vermişlerdi. Ve ben de aldım. Sonra bir baktım. Aha vallahi da gelmiş silah modu. Silahlar. Bayağı bir silah geldi. Arkadaşlar onu göstereceğim. Ama o kısa bir yani yani shorts gibi olur. Ben shorts atmıyorum biliyorsunuz. Yani ben yani kısa şey olur diyorum. Kısa video hiç olmaz yani. Bilmiyorum. Bu o kadar uzun mu? O kadar. Bilmiyorum. Ben şuraya hadi bismillah. Ay, çok güzel tuttum ama. Güzel tuttum. Oynayanlar vardır belki. Arkadaşlar. Şuradan şuraya. Hızlıca şuradan şuraya. Hop, tamam. Tamam.
Hop. Hayır. Ya tutmadı ya. Ya hep aynı ya. Yer düşüyorum ya. Ay. Çok sinirlendim ya. Buradan buraya tutunayım mı? Tutun. Niye tutundum ki? Ben tutunmam alakası bir kere. Oraya tutunca bir örümcek adam gibi sallanacağım, sallanacağım. Hep aynı yerde düşüyordum ne? Aha geldim geldim geldim. Hele şükür. Uç. Ben şuraya. Cidden çok eğlenceli, çok iyi yapmışlar. Tut tut tut. Ya niye olmuyor? Kulağımı kapadım. Gel. Geldim. Bekliyorum. Ya babu. Islık çalanı bilen var mı arkadaşlar? Bunun hangisiydi? Dur ya, hangisiydi? Ee, burada mavi miydi yoksa kırmızı mıydı? Bilenler bilenler varsa helal olsun. Geçti tamam. Ee, bu sarı. Kanka niye direkt anı kullan? Ya zeka var kardeşim ya. Yani bu bu kadar da zeka olmaz kardeşim. Yani bu biraz zekanı kullansan yani geçeceğim. Neyse e, şuradan şuraya da. Tamam. Bak. Ay. Kaç saniye var? on bir saniye. Ben bunu hadi geçelim. Hadi. Saniye, beş saniye. Çok yetişemedim. Tamam, hızlı hadi. Tamam. Buraya tuttum. Vay be, örümcek adam bu kadar mı atabiliyor? Nasıl ne kadar atabiliyor yani? Burada görüyor, doğru mu gösteriyor ben bilmiyorum şu an. Adamın ne kadar attığını bilmiyorum. Bu arkadaşlar Örümcek Adam üçü izlediniz mi? Çok iyidir. Ve zaten o. Başka yani iki sevdim yani azıcık.
Az ikiyi sevdim. İkiyi azıcık sevdim ama üçü acayip sevdim. Daha iyi. Hadi şuraya. Buraya. Bu. Nerede oğlum? Bu nerede bitiyor ya? Bu nerede bitiyor? Gördünüz mü sonra? Da, yani biraz daha var. Da, da. Aa! Yine. Hı. Tamam. Şuradan şuraya. Hayır ya. Çok kötü oldu bak bu. Bunu ben bak. Galiba açacak dakika sonra. Ha. Ne açacağım? Hadi ne çıkacak içinden tam dedim. Ne bileyim. Şey çıkar bence. Çünkü sana sürekli bir checkpoint aldım. Ses geldi. Ses geldi. Aha vallahi da tıklamış. E kardeşim aynen beyin varsa tırman şey yaparsın. Ya bunlar da beyin varsa buradan tırman. Aa bunlar öyle olmuyor mu? Aynen aynen. Oğlum bu sefer benim beynim zor oldu lan. Hayır. <laughs> Ya oğlum. Hı. Tamam. Tamam buraya hadi hadi. Çok güzel be. Aa, ne düştüm. Biraz eşya veriyor bana. Ah, ah, ay, aa, aa, tuttum. Allah tuttum. Aa, oh my god. Ay böyle başlayacağım. Bombalama atladım. Lan bombalama dedim. Yok böyle bir şey. Bombalama hadi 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 aslanım. Ya aslanım oradan çıkma işte, bombalama gidiyor. Ya. Bir de bombalama ters takla atıyoruz.
Ya dur bir dakika, dibine bakacağım. <laughs> Lan oğlum tipi çok komik ya. Oğlum tipi harbiden. De yere düştüm yine. Hadi bir komik diye adama gülmeyeyim belki gün benim evime girip beni öldürecek. Sonra. Chat? Chat ne diyor? Oh böyle bir dünya maya. Aa, Minecraft keki. Şey Minecraft'tan mı çalındı yoksa bu oyun? Ne bileyim, Minecraft'ta çok şey gördüm ya. Minecraft'ta olan. Bir şey gördüm, ne görmüştüm ben? Ama bir şey ne görmüştüm? Biliyor musunuz siz ne görmüştüm? Oğlum karpuz muydu lan? Neydi oğlum? Değil bir şey görmüşüm arkadaş. Ya yine Minecraft ile ilgili bir şey görmüşüm. Burada biraz şey yapalım. Şöyle. Oh, şurada. Oo, olmadı ya. Hadi yarar. <laughs> Aa, bitti. Bu da geldi. Arkadaşlar bitti. Hele şükür. Nasıl inşallah biliyor musun? Roblox. Ne? Burada değişik bir şeyler var. Oh. Editörü varmış, bakalım. Bakın. Ha, ne siz? Oğlum Roblox'ta olan niye? Bu da yorum çok güzel. Bakayım acaba ne alsam? Bak güzel. Örneklere bakalım. Yerine tıklarım diye. Şeyler var, ne bileyim. Ucuz. Ücretsiz. Bakayım. Ama güzel bir şey bu. Ben bunu alacağım. Satın al. Yükleniyor.
Arkadaşlar devam ediyoruz şimdi. Bakın yeni kostüm aldım. Bakın nasıl. Cidden çok güzel kostüm. Ben beğendim bunu. Gerçi şeyde satın aldım mı acaba? Ne bileyim. Diyor ya. Ya bunun kafası niye bana gelmiyor? Bu neydi lan bunun adı? Bak, ay Barbie olayım mı? Bak arkadaşlar Barbie. I Barbie, I can't. Yes. Arkadaşlar bir şey geldi. İsteyeceğim bir dakika, erkek olacağım. Dur altın olacağım. Altın, ben parayım. Oo, kılıca bak. Bu ne? Bu ne lan? Bu, bu ne? Hmm. Çok güzel. Edebiliyoruz. İşe başlayacağım. Al dedim. Uuu. Çok hızlı. Aha. Aga. Aga. Şu unuttum. Buz. Al alacaktım dur ya. Şey roketim gider. Evet hadi. Ya tamam. Şuradan bir çıkalım. Tamam. Yok ki. Anladım. Heh, bunu aldım. Tamam. Ee, başka ben başka. Gel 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 kanka. Şunu bir tut. Gel şöyle şuradan şöyle gidelim. Koş koş koş. Hızlıca birkaç kişi öldürüyor. To zor tutuyorum. Arkadaşlar ben bir yavaştan bitirme olsa sinirimi çıkaracağım videoda. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Devam gelmek istiyorsa abone olmayı, like atın arkadaşlar. Şimdilik bizden görüşürüz. Bye bye.